Aha, adam adam adam.
Ahmet nasıl ölüyor ona ya?
Oha.
Neye? Abo.
Kanka adam geliyor.
Enemies ahead!
Geldi lan, geldi geldi.
Bizde genç gençler var diye sevine sevine şey yapıyoruz. Bir hal oluyoruz.
Abi öldük ya. Abi ya yediler bizi ya. Abi gel yumrukla şunları ya.
Ama ne yumruğu siktim analarını, silah var şimdi, yumruk kalktı.
<laughs>
Abi gel kafalarına top fırlat, bir şey mermi fırlat ya.
Ba, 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 ba- bak şimdi ben onların kafalarına ne fırlatacağım.
İzle, izle abi, izle izle izle. Oha, silah da gidiyor ha.
<laughs> Abi yanında bir tane daha var abi.
Oha.
Aman abi. Aha. Aa onu da vurdu.
Oha. Bir daha geliyor abi, bir daha geliyor.
Abi bir tane daha geliyor. Ah ulan be.
Ah be.
Arkadaki vurdu. Am- Onun da amına koyardım da arkadaki vurdu.
Abi eklesene bizi bir daha oynayalım.
<laughs>
Davet edin. Ben davet etmeyi bilmiyorum.
Tamam abi. Sen ekle bizi, arkadaş ekle. Ekleme tuşuna tıkla abi.
Ben bilmiyorum işte nasıl ekleniyor, ne oluyor, ne bitiyor.
Bak yanımızda yanımızda artı var.
Ben hiç anlamam oğlum.
Ay yanımızda artı var ya, adam artı var.
Bir, bir, bir becerebilsem bakacağım bakalım. Adam artı amına koyayım. Ha buldum.
Bas abi onu.
Hah. Herkesi ekledim amına koyayım.
<laughs> Ulan ne kafa adammış ya. <laughs>